vücudun çeşitli yerlerine boya, kaş, rümel artık bayanlar ne diyorsa bunlar nasıl yapılır hemen gösterelim o rengini seçiyoruz aynı şekilde soft light fırçamızı alıyoruz evet fırçamızı biraz küçültüyoruz Evet yine Katmamız duyuyoruz Softlight Evet afiş bir <laughs> Gözlerin altını siyahlaştırma Hemen bir şey yok. Eğer dediğim gibi şuradaki çalışmayı daha iyi yapabilirsiniz. İşte bu kadar basit. Zor olan bir şey yok. O oldukça hızlı. Bir dakikanızı bile almıyor. Gördüğünüz gibi.